Şimdi gözlerini kapat, derin bir nefes al, bırak sesim seni karanlığın derinliklerine çeksin. Binlerce yıl önce bir ada vardı. Kayıp bir krallık ve o krallığın merkezinde taştan bir bakış saklıydı. Medusa. Güzelliğiyle lanetlenmiş, baktığı her şey taşa dönüşürdü. Şimdi toprak titriyor. Taş duvarların arkasından bir fısıltı duyuluyor. Bu ses, onun sesi. Medusa. Binlerce yıl sonra yeniden gözlerini aralıyor. Adımını atarken dikkatli ol. Çünkü eğer bakarsan sonsuzluğa hapsolursun.
Onun gözleri korkudan değil, ihanetten doğdu. Unutma. Şimdi yavaş yavaş geri çekil. Nefesin ritmini yavaşlat. Sen hala taşlaşmadın. Çünkü o seni seçti. Bu gece sadece seni izliyor.